Ben Korku Ekspresi'nden Evrim. Çağırdığım iblisin emirleri. on sekiz yaşındaydım. Okul yeni bitmişti. Anne ve babam çalıştığı için evde hep tek başımaydım. Bu yüzden tek arkadaşım bilgisayar olmuştu. Bir gün bir fan club'da satanist bir kızla tanıştım ve arkadaş oldum. Benden altı yaş büyüktü. Onu çok sevdim ve ablam gibi oldu hayatımda. Her derdimi ona anlatmaya başladım. Onun tek dostu şeytandı. Zamanla beni birçok arkadaşıyla tanıştırdı. Sürekli bana onun beni kız kardeşi olarak gördüğünü söylüyordu. Günlerden çarşambaydı. Derya abla benim de tanıdığım birkaç arkadaşıyla bizde toplanmak istediğini söyledi. Cevabım evet olmuştu. Geldiler. Sohbet, muhabbet, gırgır, şamata, her şey çok güzeldi. Hava kararmaya başlamıştı. Annem ve babamın saat kaçta geleceklerini sordular. Yaklaşık bir saat sonra geleceklerini söyledim. Satanizm ile alakalı uzun bir yazı okudular. Temelinde kimseye zararı olmadığını anlamıştım. En azından öyle anlatmışlardı. Sonunda benim de satanistliğe geçmemi söylediler. Aptalca bir şekilde ben kedi yemem dedim. Onlar da gülerek bana satanistlik kedi yemek değil dediler. Çok sıcak ve güler yüzlü davranıyorlardı. Kandırmaya çalıştıklarını hiç anlamamıştım. Satanizme girerken çok sevdiğim bir şeyden vazgeçmek, onu kurban etmek gerekiyormuş. Ve birçok kişi de kedisini kurban ettiği için satanistlerin kedileri sevmediği ortaya atılmış gibi şeyler anlattılar. Çocuktum. İnanmıştım onlara ve anlattıklarına. Gerekli konuları öğrenmiş ve ritüelleri tamamlamıştım. İblisten herhangi bir iz yoktu. Günler geçiyor ve olağan şekilde ilerliyordu. Farkında değildim. Annem ve babam ile çok kavga etmeye başlamıştım. Söyledikleri en ufak şey batar olmuştu. İlgilerini bana iyice azaltmış ve sanki yokmuşum gibi davranıyorlardı. Artık benimle ilgilenmeyen anne ve babamdan tamamen nefret etmeye başlamıştım. Satanistliğe en başında çok inanmıştım. Kendimi ayinlerde daha rahat hissettiğimi hatırladım. Tekrar birçok ayine katıldım. Katıldığım bazı ayinleri hatırlamıyor, kendime kızıyordum. Daha çok ayine katılmak istiyordum. Bir ayinde kendimi çok kaptırmışım. Bileğime ince bir çizik attığımı sabah uyanınca fark edebildim. Pek bir şey olmamıştı. Canım acımıyordu. İki günlüğüne Derya ablalarda kalmış ve eve gelmiştim.
Bu sefer evde beni bekleyen biri vardı. Babaannem. Babaannemi severdim. Çocukluğumda yazları yanına gider, birkaç hafta kalırdım. Her istediğimi yapardı. Lakin o an içimi bir huzursuzluk kapladı. Kendisi dinine çok düşkündür. Namazı niyazı eksik olmaz. Selamlaştık. Elini öptürdü bana. İğrendim. Odama geçip üstümü değiştirdim. Rahat bir tişört ve şort giydim. Kimseyi görmek istemiyordum. Yatağıma uzanıp düşünmeye başladım. Her şey çok karışıktı. İçimdeki saçma sapan mutluluk tarif edilemezdi. Ben bunları düşünürken ezan okunmaya başladı. Bir lanet savurup kulaklığımı taktım. Müziği son ses açtım. Gözlerimi kapadım. Aradan yedi sekiz dakika geçmemişti ki kulağımı tırmalayan çığlıklar duymaya başladım. Panik ile ayağa fırlayıp kulaklığımı çıkardım ama hayır. Çığlıklar geçmiyordu. Geri çömeldim. Kulaklarımı tıkadım. Üç dört dakika sonra sessizlik hakimdi. Elimi yüzümü yıkamaya giderken babaannemi gördüm. Elinde seccadesi vardı. Belli ki namazı yeni bitmişti. Ona tekrar nefret ile baktım. Yerimde duramıyor, babaannemi parçalamak istiyordum. Farkında olmadan tırnaklarımı bacaklarıma geçirerek kendimi çizmişim. Evden koşarak çıktım. Aslında her şey o gün başladı. Bir şeyden emindim. Artık içimde beni yöneten bir şey vardı. Bu şey beni korkutmuyor, bana güven veriyordu sanki. Gece geç bir saatte eve dönüp odama kapandım. Çok uyku tutmuyordu. İçim kıpır kıpırdı. Ertesi gün babaannem gitti ve giderken Allah'a emanet ol, Allah seni korusun gibi şeyler söyledi. Sanki anlamıştı. Bana bakışı düşmancaydı. Uzun uzun gözlerime bakıyor, beni kışkırtıyordu. Hızlı adımlarla odama gittim. Çığlıklar atmak, bir tarafları yıkmak istiyordum. Kendime engel olmak için bu sefer de elimi şiddetli bir biçimde ısırdım. Çok değişmiştim aslında. Evde kimseyle konuşmuyordum. Buna karşılık ne annem ne de babam beni fark ediyordu. Her gece benim için daha değişik geçiyordu. Değişmeyen tek şey saat üç civarı beni dürten şeydi. Kaburgalarıma baskı yapıyordu. Benimle uğraşıyor gibiydi. Daha az uyur olmuştum. Geceleri artık benim için daha uzun sürüyordu. Bu işten sıkılmaya ve korkmaya başlamıştım.
Annem babam ile tatile gideceğini söyledi. Bu gelmek ister misin diye bir soruydu aslında. Cevap bile vermedim. Saatli bir bomba gibiydim. Her an patlamaya müsaittim. Beş gün boyunca evde yalnız kalacaktım. Saat akşam on oldu. Gittiler. Bilgisayarda satanizm ile alakalı bir sitedeydim. İnsanlar satanizm ile alakalı saçma sapan kulaktan dolma bilgiler yazıyordu. Sinirlenmiştim. Küfür yazmak geldi içimden. Derken arkamda bir sertlik hissettim. Bir an korktum. Arkamı döndüm. Bütün anlatılanları unutun. Ne ayakları ters, ne de gözleri tuhaftı. Korkutucuydu. Çok korkutucu. Bunun farkındaydım ama korkmuyordum. Kolumu tuttu. Karanlık odada karanlık bir el kolumu tutmuş ve sıkıyordu. Sadece bekliyordum. Kolum acımaya başlamıştı. Birkaç noktadan kan süzüldüğünü hissedebiliyordum. Neden dedim. Neden? Boğuk bir fısıltı duydum. Zamanı geldi dedi. Anlamıyorum dedim. Aynı ses tonuyla nefret et dedi. Ediyorum dedim. Feda et dedi. Tamam dedim. Donmuştum. Kaç dakika, kaç saat o şekilde kaldığımı bilmiyorum. Zaman kavramı benim için yok olmuştu. Kendime geldiğimde bacaklarımın ayakta durmaktan çok ağrıdığını hissedip yatağıma oturdum. Anlamıştım. Feda etmem gerekiyordu. Bu kedi gibi basit ve önemsiz bir canlı değildi tabii ki. Nefret et dediğinde anlamıştım. Feda etmem gereken kişi annemdi. Ne yapacağımı biliyor ama emin olamıyordum. Derya ablayı aradım. Anlattım. Gülerek dalga geçip geçmediğimi sordu. İlk başta inanmamıştı. İnandığı zaman ise sesindeki korkuyu sezmiştim. O da aslında basit, aptal bir canlıydı. Başına böyle bir şey gelmediğini ama eğer bu gerçekse annemden vazgeçmemi söyledi. Ya vazgeçmezsem dedim. Ya sözünü dinlemezsem. Rahat bırakmaz. Öyle yaşamaktansa ölüm tercihin olur dedi. Artık korkuma yenik düşmüştüm. Çok korkuyordum. Derya'ya bir ton küfür ettim. Nefret ediyordum ondan da. Annem ve babamın olmadığı geceler benim için çok zor geçiyordu. Arayıp erken dönmelerini istedim. Ağladım. Mümkün olmadığını ama istersem babaannemin gelebileceğini söyledi. Hayır dedim. İyiyim.
O birkaç gün sadece aşırı uykudan bir iki saat sızabildim. Annem ve babam sonunda gelmişti. Anneme baktığımda bir şeyin farkındaydım. Burada, bu evde, bu dünyada olmaması gerekiyordu. Gece olmuştu. Biraz bekleyip odalarına gittim. Korktuğumu söyledim. Dikkat çekmeye çalıştığımı söylediler. Lütfen dedim. Biraz yanınızda yatayım. Uyuduk. Saat üç civarı uyandım. Annem yanımda yatıyordu. Babam bana seslendi. Dönüp ona baktığımda tekrar gördüm. Vücut babama aitti fakat surat iblisindi. Zamanı geldi dedi. Bir bıçak verdi bana. Annemin üstüne çıkıp son bir kez suratına baktım. Beni yıllarca besleyip büyüten kadın artık iğrenç bir varlıktı. Tereddüt dahi etmeden boğazını kestim. Annem dehşet içinde uyanıp acılar eşliğinde ses çıkarmaya çalışıyor ve debeleniyordu. Babam uykusu hafif olmasına rağmen uyanmıyordu. Annemi izliyordum. Bir süre sonra hareketsiz bedeni kanlar içinde duruyordu. Ölmüştü. Gözleri açık kalmıştı. Hala beni izliyor gibiydi. Saatler geçmiş, hava aydınlanmaya başlamıştı. Bu sırada babam uyanmış ve korku içinde bana bağırmaya başlamıştı. Beni itip yataktan yere düşürdü. Trans halindeydim. Yanıma gelip yakamdan tuttu ve beni sarsarak tekrar bağırmaya başladı. O da benim gibi şok içindeydi. Bağırma bana dedim. Sesim onu delip geçmişti. Çünkü bu ses bana ait değildi. Onu üstümden iterek ayağa kalktım. Yerdeki bıçak ile onu da öldürdüm. Derin bir nefes alıp odama doğru yola koyuldum. Evde başka bir nefes daha dolaşıyordu ama her şeye meydan okurcasına davranıyordum. Üstümdeki kanlı kıyafetleri çıkardım. Duşa girdim. Banyodaydım. Kapı açıldı. Yanıma gelen şeyi göremiyordum. Çeşmeyi kapatmak için arkamı döndüğümde duvarda kan ile yazılmış bir yazı gördüm. Özgürsün yazıyordu. Odama gidip üstüme beyaz bir tişört ve beyaz eşofmanımı giydim. Kendimi çok rahat hissediyordum. Arınmıştım. Temizlenmiştim.
Hala yaptıklarımın farkında değildim. Geçen saatlerde ezan sesinden rahatsız olmadım. Bilincim yerine gelmeye başladı. Bundan sonra ne olacağını korku ile merak ediyordum. Tahminimce insanlar beni delirdim zannedecek, hayatımın sonuna kadar tek başıma bir tımarhanede yaşayacaktım. Halbuki bilmedikleri bir şey var. Ben yalnız değilim. Korku Ekspresimize katılıp bizleri desteklemek istiyorsanız videolarımızı beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepinize sevgiler.